Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni başlayan yavru mavimiz, ayna kuyruk mavinin kardeşi, bu da dişi. Ee, bu arada videoları gösterdiğiniz e, izleme tepkisi için çok teşekkür ederim ama sizden bir ricam olacak. Sizleri videosuz bırakmamak için biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Ama evim burada olduğu için sorun yok. Zaten arazi tapulu arazi. Ee, sizleri de videosuz bırakmayacağım ama lütfen izleyen arkadaşlar bana destek olmak için beğenip paylaşırsa, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, şimdi hadi bakalım başlayalım. Bismillah. Çok ateşli başladı bu. Şuradan geliyor, şu ağaçların arasından falan. Bakalım nasıl olacak. Takla çoğalmış. Ee, yeni teke düşürdüm ben bunu. Ee, ama çok keyifli bir kuş yani dün. Dün bir kere uçurdum ben bunu tekte. İnanamadım şu ağaçların arasından, hatta şu ağaca çarptı. Bakın şu ağaçla şu ağacın arasından geçerken şu dala da çarptı. Gördüğü yerden giriyor. Ee, bakalım. Bu da şu anda eke, kanat ekesi. Kanat ekesi ne oluyor? Kanat ekesi şu oluyor. Yavruyken kuşu makasa vurursanız e, taklayı çevirdikten sonra ya da hafif başladıktan sonra, kanadını değiştirdikten sonra, yani kanadını full yeniledip tüyü bitirdikten sonra kanat ekesi oluyor. Normal eke sistemi nasıl oluyor? Normal ekede de kuş yavru yumurta gördükten sonra, kustuktan sonra zaten oynarsa keyfinden yenmez. E, genelde bütün kuşçular arkadaşlarının zaten isteği odur. E, iyi kuş ama bunun sonu yok. E, bize tabii öyle kuşçular esnasında edilen sohbetler vardır. Bu arada kuş havada. Kuş havada. Ee, <laughs> Ankara'da şöyle bir sohbet geçiyor. Amca yetmiş yaşında. Artık yani o kadar kuş beslemiş. Vefat edecek. Son nefesi geliyor. Torun diyor, torun buraya gel diyor. Evladım diyor, maviyi de çakmaklıya vur diyor tekrardan. Belki çıkar. <laughs> Bunu anlattıklarında çok gülmüştüm. Yani amca yetmiş yaşına kadar kuşu aramış. Bizimki de öyle. İnsanoğlunun nefsi e, biliyorsunuz hep versin. Bir, yani bir tane oynayan güzel kuş olsun, bir tane daha ister. İki tane olsun, beş tane ister. Önemli olan Allah kaza bela vermeden güvercini seven dostlarla paylaşmak. Bizim amacımız da bu. Kaliteli kuş uçurmak. E, sizlere paylaşmak. Kuş kanadını ısınsın. E, biraz uçsun.
Birazdan kuş atacağım. dört beş tane kuşa dayanıyor. Mesela hep bütün kuşlar farklı farklı başladı yani. Ee, onları çekmeye devam edeceğim size birazdan. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kuşumuz havada. Geziyor bu arada. Bunda da gezme var. Bakın yok. Ortalıkta yok. Şimdi daha önceki videoları izlediyseniz bakın bu tek ayna kuyruk dişi mavi. Bir tane ayna kuyruğu var. Bu da eke beyaz. Onun eşi. Bu uçan mavi de bu ayna kuyruk mavinin kardeşi. İkisi de dişi. Ee, evet geldi. Gördü. Öyle üç takla iki takla. Aşağıya giriyor ama. üç metre direği burada. Görebiliyor musunuz direği? Ağacın esası. Şuradan çekeyim ama güneş var. Nasıl çekeceğiz bilmiyorum. Şuradan çekeyim. Buradan çekeyim size. Gelirse buradan birkaç sefer çekelim size. Size videosuz kalmayın. Eke beyaz iki takla üç takla başlamıştı. Biliyorsunuz. Ee, şu anda dört beş takla on beş yirmi metreye çıkarttı kendini. Çok güzel oldu. Daha hiç yumurta yavru görmedi. İlk defa bu maviyle göstereceğiz. Bu arada mavi de ayna kuyruk mavi hasta olmuştu. Daha önceki videoda hasta. Ee, ilk teke uçuşunu atmıştım diğer önceki videolarda. O buna göre daha bol taklalı bir kuş. Onu da beyaza vurduk. Ee, bakalım. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum size. Bu uçan mavi kanat ekesi demiştim. Bu havadaki mavi dişi. Ben bundan bendeki e, bıyıklı erkek mavi ile bir takım yumurta bakıcıların altına çektim. E, bakıcılara baktıracağım. Kendilerine baktırmayacağım. Bir göreceğiz bakalım yavrular nasıl çıkacak. Tutarsa onları da izlersiniz inşallah. Görüyorsunuz değil mi? Dönüp dönüp girmiyor. Gidiyor, geziyor, turluyor. Size yakaladığım kadar çekeceğim seferlerini. Ağacın altından geliyor demiştim size. Bakın şu şuradan gösterebilirsem. Bakın şu ağacın o alttan geliyor. İki ağacın arasından geliyor yani. Şuradan. Ee, oturaklarla o beyaz bir şey görüyorsunuz ya sol tarafta. Ağacın dibinde. İşte o ağacın altından geliyor. İnşallah çekeriz size de birkaç sefer. Atlarsa.
O anda uçmaya devam. Bakalım girecek mi oradan? Girerse güzel görmüş olursunuz. Uçmaya devam. Yeni tekte işte bu. Dün ilk defa uçurdum teke. Bu da ikinci uçuşu. Videoda şey olursa telefon hafızası alacağım şimdi. O hafızadan sonra size ikişer kuş çekmeyi düşünüyorum. Çünkü şu anda uçan teke düşmüş. Yaklaşık e, iki bu beyazla mavi var. Bir bu var. Üç. Bir dumanlı var. Dört. E, bir de öbür dumanlı var. Beş. Beş tane şu an tekte kuş var. Başlamak üzere olan bir tane eke mavi var. Altı. E, iki bin on dokuz yavru şampiyonu Levent Boztepe abimin e, al bunu uçur Ufuk dediği dumanlı var. O da taklayı çevirdi yavru da. Hastaydı kuş, iyileştirdik. Bakalım o da olursa size artık çekeriz. Hadi şu ağacın altından bir gel de gösterelim ya. Ben buradan video çekmiyorum normalde de ürktü herhalde. Evet, şimdi bu erkek mavi de kafa kaldırmaya başladı. Ee, bu da uçurduğum o dumanların tayfadan erkek mavi. Bakalım. Uçurmaya devam. Güneş de çıktı inşallah. Birkaç sefer çekebiliriz. Çok kızgın. Çok kızgın. Evet, kuşları kuşları arttırdık. Buradan patladı. Aa, aferin. Öyle üç dört takla başladı. İki taklayla başladı. Arttırmaya devam. Uçuyor. Bakalım. Aşağıya da giriyor. Bu arada şişselli. Bunları sahiplendiriyoruz yavrularını. Bilginiz olsun. Onun da şimdi iki tane yavrusu var içeride. Bunları da göstereyim. Bakın. İki yavru bunun. Eşi de hala yumurtada. Gel. Gel hadi gir. İçeri girme sebebi ne biliyor? Kuşçu arkadaşlar bilir. Yavrular küçük olduğu için diğer kuşlar yavruları falan dövmesin diye.
Beyaz manitayı kaptıracak. Bu Levent Boztepe abinin iki bin on dokuz M G F yavru şampiyonu. Onun verdiği yavru. Düzelttik. O da izler inşallah videoyu. Formu şu an iyi. Boku da düzeldi. Kendisi de atladı. Bakın. Gücü yok daha ama direkt aşağıya geliyor. Ve yapıp yürüyüp gidiyor yani. Şu üç metre, iki metreye falan geliyor galiba. üç metre direği şurada. Görebiliyor musunuz? Güneşten. <laughs> Direkt bu. Of of of. Lan güneş. İşte üç metre direği bu. Ama o iki metreye falan atlıyor. Hadi bakalım birkaç tane daha çekelim. Atla, aferin. Hadi yap. Öyle iki takla, üç takla başladı. Biliyorsunuz diğerleri de tekte hep öyle başlıyor. Beyaz da mesela iki takla ile başlamıştı. Şimdi beyaz üç yani altı, beş, yedi takla yapıyor. Çok güzel ama çok keyifli. Gördüğü yerden giriyor bu mavi. Yani diyorum ya ağaçların arasından şuradan girdi geçen. Güzel, keyifli kuş. Eski kuşların tarzlarını bilirler. Bahçede gecekonduda uçurduğumuzda böyle ağaçların arasından dalanlar var ya, onlar gibi yani. Evet, şimdi kuş arttırıyoruz tekrardan. Bakın size birini göstereceğim. Bu benim bakıcıların dişisi. Erkeği şu an yatıyor bu uçan mavinin. Bunun annesi, daha önceki videolarda anlattım. Bunun annesi maalesef üstüne tahta düştü, öldü. Ama bu yavru aynı annesi gibi oldu. Onun da şimdi yumurta bakıyor. Büyüdü. Çok güzel. Keşpir diyorlar buna ama annesi kelebekti, babası keşpir. Çok güzel yavru bakıyorlar. Şimdi mavi gelirse, mavi geziyor. Çok güzel yapıyor, gidiyor, geziyor. Bu formu çok güzel. Ulan arkamdan geldi. Çok acayip ateşli bir kuş. İnanılmaz ateşli bir kuş. Şarj şey bitmeden, hafıza dolmadan inişini de çekeceğim size. Evet geldi. Bakın. Evet oradan girdi, gördünüz mü? Aferin. Gördünüz değil mi? Size de onu çektim, iyi oldu vallahi. Tam şu ağaçların arasından girdi. Kolay gelsin. İyi bas.
Evet, şimdi seferleri çekeceğim. Birkaç tane bir de inişini çekeceğim. Çok hafızam kalmadı. Bakın yukarı çekmiş arkadaşlar kendini. Attım. Yapamaz yapamaz, çok yüksekten geldi. Ulan helal olsun sana be. Ulan yakalayayım. Olsun. Gördünüz mü? Gördü mü geliyor vallahi. Hadi gel bakalım şuradan bir tane yap da. Yakalayamadık. Neyse yeni yeni başladı ama kuşa dayanıyor, çok enteresan. Ve enteresan bir stili var yani. Ne olacağı belli olmaz tabi de. Bu arada hafıza da bitmek üzere. Bir iki sefer daha çekersem bir de inişini çekeceğim inşallah. Size bir aksilik olmazsa. Bak gördü. Geldi. Aferin, öyle iki üç takla çıkmaya başladı. iki takla çıkıyordu, üç çıkıyor. İyi, arttırıyor yani. Güzel ama aşağı inmesi. Ve kuşa dayanıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? iki, dört, altı kuş var. Güzel kan. Güzel kan. Kardeş de biliyorsunuz. Yakından çekeyim size bir. Kardeş de bu. Ayna kuyruk mavi. Onun da videosunu çekeceğim. Bayağıdır çekmedim. Beyaza vurduk onu, yumurtlarsa geldi. Ulan kafamın üstüne geldi be. Aferin. Gördünüz mü nereden geldi? Vallahi ne, gördüğü yerden giriyor yani. Ee, şimdi yavru dumanlı şu. Levent abiden gelen sarı göz Sivas. Bu mavi erkek kafa kaldırmaya başladı. Eke söküyorum ben bunu. Hiç uçmamıştı. Daha önce de hastalık geçirdi bu kuş. Geldi. Bak ne nasıl geldi bak. Al. Nereden geldi vallahi ben bile yetişemedim kuşa. Atlar mı? Atladı. Atladı vallahi, gördüğü yerden atlıyor. Bakalım ne olacak sonu.
Geldi. Geldi. Yapma. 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 Bu da kız kardeşi onun. Daha sonra videoyu çekeceğim onu. Onu da beyaz yumurtaya kovalıyor. Bir anda coştular. Geç. Geç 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 geç. Hadi yerinize geç. Hadi yerinize geç. Hadi. Geç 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 geç. Çabuk. Atladı mı? Atladı. Geldi. Hadi bakalım. İn. Aferin kızım. İnemez. İnemez. Oradan inemez. Hava soğuk arkadaşlar. Sabah kırağa düşmüş bakın, gel geldiği yere bakın. Ağaçların arasından geliyor bakın. İki. Hadi in. Üç. Aferin kızım. İn. İnemez. Oradan inemez. Şimdi bir daha video bitene kadar çekeyim. Ağaçın altından gelmeye devam eder o. Geldi, buradan geldi. Lan ne oldu? Geçin lan şöyle. Geç. Geç. Hadi. Hadi gelin. Yoruldu, nefesi o kadar bir gücü yok yani. Daha yeni olduğu için. İnmesini bekliyorum ben de. Birazdan inecektir. Kardeşi bu da. Aynı kuyruk. Durmuyor yerinde. Durmama sebebini ben biliyorum ama. Kuş. Kuş havada. Evet, kuşları arttırdım tekrar arkadaşlar. Ben saymadım ama kaç kere atladığını. Kuş burada. İnşallah iner vallahi. Hafıza kartı dolmak üzere. En son zaten bitişini çekeceğim. Seferlere yetmiyor. Çünkü dün yirmi iki tane yaptı. Öyle yokladı yani, geldi iki takla üç takla. Bakalım ne olacak. Yani görebilirsem onu şu anda gidiyor. Evet. Evet, inişi. Kuşun inişini de çektik be. Vallahi son an şarj da bitti yani. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip paylaşmayı, lütfen izleyen arkadaşlar abone olmayı unutmasın. Hepiniz için emek veriyoruz. Güvercini seven tüm dostlara selamlar olsun. Allah'a emanet.